Retinole başlamak istiyorsan ama biraz çekiniyorsan seni çok iyi anlıyorum çünkü ben de bir zamanlar öyleydim. Retinol gerçekten kozmetik sektörünün en etkili içeriklerinden bir tanesi. Cilt dokusunu pürüzsüzleştirip iyileştiriyor, gözenek görünümünü azaltıyor ve ince kırışıklıklarda inanılmaz etkili. Ama dürüst olmak gerekirse doğru oran ve ürünle başlanılmadığı takdirde ciddi yan etkilere de sebep olabiliyor. Ben 2 aydır düzenli olarak Mamonde'un bu yeni başlayanlar için uygun olan retinol serisini kullanıyorum. Bu seri hem saf retinol hem de bitkisel retinol olarak bildiğimiz bakuchiol içeriyor. Aynı zamanda peptitlerle desteklenmiş. Kullandığımdan beri cilt dokusunda iyileşme, pürüzsüzleşme ve gözenek görünümünde de azalma fark ettim. Retinol ıslak cilde uygulanmaz, o yüzden kurutuyorum. Bu serumun içerisinde 300 milyon bakuchiol kapsülü var. Bana hep soruyorsunuz ya abla cilt parlaklığının ve beyazlığının sırrı ne? Bence kesinlikle düzenli retinol kullanmam. Geçen kışta By Viştiren'in retinolini kullanıyordum. Mesela şu an cildimde hiçbir yapışkanlık, hiçbir ürün hissiyatı yok ama çok güzel bir şekilde parlıyor. Son olarak krem sürüp bitiriyorum. Bu seriyi kullanırken artı bir nemlendirici kullanmıyorum çünkü çok güzel bir şekilde nemlendiriyor. Zaten görüyorsunuzdur. Şu dolgunluğa bir bakar mısınız? Daha fazla öneri için takip etmeyi unutma.